Cumhurbaşkanı ve avaneleri büyük mutluluk içerisinde. Ne için büyük mutluluk içerisinde? Amerika'ya gitmiş, Trump bunu saygıyla karşılamış. Ya arkadaşlar, emperyalizm evrim geçirmiş. Eskiden temel sloganı neydi? Böl parçala yönet. Şimdi ne yapıyorlar? Öv parçala yönet. Ya şimdi Trump'ın yerine olsam ben Tayyip Erdoğan'ın bırak koltuğunu tutmayı, arabasının kapısını dahi açarım. Niye? Orantısız bir menfaat sağlıyor Amerika Birleşik Devletleri Türkiye üzerinde. Sen Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak bir kararnameyle bir gecede Amerika'dan ithal edilen ürünlerdeki gümrük vergilerini sıfıra çekersen, hiç pazarlık bile etmeden 300 tane Boeing uçağı siparişi verirsen, işte şu kadar milyar dolar doğalgazı senden sıvılaştırılmış olarak alacağız dersen, pazarlık bile etmeden bunların sözünü verirsen, tabii Amerika Birleşik Devletleri Başkanı seni över. Medyada şimdi parlatıyorlar. İşte Trump şöyle saygı gösterdi, Trump böyle saygı gösterdi. Ya sen Trump'ın her dediğine evet dersen, tabii Trump sana saygı gösterirler. Peki sen Cumhurbaşkanı olarak ne elde ettin Amerika ziyaretinden? Yok kapıda şöyle karşılaştı, elini şöyle sıktı. Kardeşim, bizim sınırımızda Suriye bölünüyor. Orada PYD denen yapıya artık Amerika Birleşik Devletleri ben bunlara destek vermeyeceğim. Ben bunların arkasında durmuyorum sözünü sana verdi mi? Peki F-16'ların kitini vereceğim dedi mi? Yok. Ne elde ettin yani, ne elde? Karşılığında bir şey elde ettin mi? Gazze'deki kardeşlerimize soykırımı durduracağız sözünü alabildi mi Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'ndan? Ya sen neyi övülüyorsun? Bunlar hangi kafayla yaşıyorlar? Ben anlamıyorum. Cumhurbaşkanı'nın son Amerika gezisini son derece tehlikeli buluyorum, teslimiyetçi buluyorum.